Felaket geliyor, analist, altın iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte bu diplerde olacak. Felaket geliyor, analist, altın iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte bu diplerde olacak. Altının iki bin yirmi bir yılına kadarki fiyat hareketi, değerli metalin yatırımcı talebinin düşük olması nedeniyle hayal kırıklığı yarattı. Ancak A M B AMRO, iki bin yirmi ikide altın fiyatlarının yüzde on altı düşeceğini tahmin ederek, altın yatırımcısı için bir felaket olabileceğini tahmin ediyor. Hollanda Bankası'nın kıdemli döviz ve değerli metaller stratejisti Georgette Boele'nin değerlendirme ve analizlerini kriptokoin nokta com okuyucuları için derledik. Altın için oldukça karamsar bir senaryo. Stratejist Georgette Boele, iki bin yirmi iki altın fiyatı tahmininde, altın fiyatlarının gelecek yılın sonuna kadar bin beş yüz dolara, iki bin yirmi üçün sonuna kadar bin üç yüz dolara düşeceğini tahmin ediyor. Düşüş görünümü, altın fiyatının bin sekiz yüz doların üzerinde tutunamamasından kaynaklanıyor.
Georgette
Boele, önümüzdeki yıl altının düşüşünde küresel para politikalarının önemli bir faktör olacağını söylüyor. Dikkatlerin çoğunu Federal Rezerv çekerken Georgette Boele, birçok merkez bankasının da iki bin yirmi ikide para politikalarını sıkılaştırmanın eşiğinde olduğunu kaydediyor. Stratejist, Avrupa Merkez Bankası gibi güvercin merkez bankalarının bile para politikalarını sıkılaştırmaya yöneldiğini belirtiyor.
B C B,
Japonya Merkez Bankası, Avustralya Merkez Bankası, Riksbank ve İsviçre Ulusal Bankası, diğer merkez bankalarına kıyasla muhtemelen daha geç artırım yapacak ancak yön gevşeme değil, sıkılaştırma yönünde. Daha sıkı para politikası, genel olarak altın fiyatları için olumsuz. Çünkü devlet tahvillerinin faizleri de yükselme eğiliminde. Kıdemli analist uyardı, altın fiyatı bu diplere düşebilir. A B D para politikasına dönen Georgette Boele, faiz oranlarının yükseltilmesinin özellikle eğrinin ön ucunda tahvil faizlerini yükseltmesinin beklendiğini söylüyor. Stratejist, ayrıca enflasyonist baskıların hafifleyeceğini düşünüyor ve bunun, daha yüksek iki yıllık A B D reel getirisi ile sonuçlandığını ve bunun da ileriye dönük altın fiyatlarına baskı uygulayacağını belirtiyor.
Georgette.
Boele ayrıca, daha sıkı A B D para politikasının da A B D dolarını artıracağını ve değerli metal için başka bir ters rüzgar yaratacağının altını çiziyor. Stratejist ayrıca, zayıf altın fiyatlarının yatırımcıları varlıklarını tasfiye etmeye sevk edebileceğinden, altına dayalı borsada işlem gören ürünlerdeki yüksek holdinglerin de önemli riskler oluşturduğuna dikkat çekiyor. Şu anda, E T F pozisyonlarının yüz on milyon troy ons'tan doksan sekiz milyon troy onsa düşmesine rağmen, bilinen toplam E T F pozisyonları iki bin yirminin başlangıcından yaklaşık yüzde on dokuz daha yüksek.
iki.
Nokta.